Herkese merhabalar. Perdecim kanalına hoş geldiniz. on sekiz Mart Çanakkale şehitlerimizi ve bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Bu resimde gördükleriniz elli yedinci alayın askerleri. elli yedinci alayın tamamı o gün şehit düştü. Tam yüz beş yıl oldu. Hala Çanakkale geçilemedi. Adeta bir destan yazan aziz ve kahraman şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhunuz şad olsun.
İçinde bulunduğumuz bu toprak ata yadigarıdır. Vatandır. Vatan anamızın ırzıdır. Gelecek olanlar da ırz düşmanıdır. Anlaştık mı? Eyvallah! İngilizleri, Fransızları oradan buradan duyduklarınızla gözünüzde büyütmeyin. Onlar da bizim gibi birer insan. Bir kurşun, bir süngü devirir onları. Vatan anamız için ölesiye dövüşecek miyiz? Eyvallah! Dövüşecek miyiz? Eyvallah! Karaya çıkarlarsa doğduklarına pişman edecek miyiz? Eyvallah! Edecek miyiz? Eyvallah! Şimdi herkes sessizce yerine. Ben demeden kimse bir kurşun dahi atmayacak. Haydi bismillah!